Sultanım, hamama hazırladım, ister misiniz? İyi gelir.
Lüzumu yok.
Vallahi bu iş kendiliğinden öyle olmaz. Muhakkak ki bu işin arkasında birileri var sultanım.
Bu kaçıncı ölüm? Hala anlamadı gafiller. Benim adım Hürrem Sultan. Onların topları tüfekleri bana işlemez. Kılıçları kesmez. Ateşleri yakmaz.
Ben şahidim sultanım. Vallahi size el kaldıran taş kesilir estaizu billah, taş.
Sence kimin mahareti bu? Mahidevran mı Fatma Sultan mı kim?
Mahidevran Sultan'ın kolu kanadı kırık. Vaziyetini biliyorsunuz sultanım. Bana kalırsa Fatma Sultan'dan başkası olamaz.
Bir değil, iki değil. Kaç kere ikaz ettim. Lakin görüyorsun işte. Elimi yine kana bulamamı istiyorlar.
Sultanım, bu durumu ifşa etmemiz kafi. Size behemhal surette bir delil bulup getiririm inşallah.
Sümbül, Hatun'un dediklerini işittin değil mi? Şehzadelerden biri diğerine kıyacakmış.
Sultanım kulak asmayın. O yaşlı bunak tırlatmış. Ne dediğini bilmiyor. Ne?
Demek bir daha kahve içemeyeceğiz.
Müftü Efendi'den gelen fetva üzerine hünkârımız yasaklamış. Sultanım, şu taşlama hadisesini düşünüyorum da hala aklım almıyor. Neden çıktınız konaktan?
Ben zaten ölmüştüm ki. O konakta işittiklerim canımı ruhumu almıştı.
Ne işittiniz ki?
Sultanım,
Söyle Sümbül.
sultanım tahmin ettiğimiz gibi saldırının arkasında Fatma Sultan var.
Emin misin bundan Sümbül Ağa? Bu ağır bir itham.
Eminim.
İnşallah bir delilim vardır.
Var.
Demek her şeyi Fatma Sultan ayarladı. Beni öldürmek istiyor. Sen de ona yardım ettin, öyle mi?
Sultanım, yemin ederim benim bir suçum günahım yok.
Fatma Sultan mı yaptı? O mu verdi emri?
Sümbül, al şunu. Hünkârım,
Hürrem.
hünkârım, o gün beni öldürmek isteyen alçakları kimin ayarladığını öğrendim. Fatma Sultanımız. Beni taşlayarak öldürtmek isteyen oymuş.
Senin ağzından çıkanı kulağın işitir mi? Fatma Sultan benim kardeşim.
Konuş hatun. Bana, Gülfem Hatun'a ne anlattıysan hünkârımıza da anlat.
Bu hatunun söyledikleri doğru mu Fatma? Ağaları ayartıp ahaliyi Hürrem'e karşı sen mi kışkırttın?
Kendimi müdafaa edecek değilim hünkârım. Hem ne dersem diyeyim, hükmünüz değişmeyecektir.
Yapmadıysan söyle. Zira bu hatunun söylediklerinden gayrı bir delil yok.
Ben yapmadım diyerek sizi rahatlatabilirim. Ancak buna hiç niyetim yok. Bütün ailenize, sevdiklerinize yaptığınız gibi beni de ateşe atın, bitsin bu ızdırap.
Bizi yalnız bırakın.
Fatma Sultan bir daha dönmemek üzere ayrılıyor buradan sultanım. Bundan böyle yolunuza taş koyacak hiç kimse kalmadı bu sarayda.
Asıl bela Nurbanu. Bir kuş misali göklere yükselmek istiyor. Kanadını kırmak lazım.